Merhaba arkadaşlar. Teknik Bakış kanalıma hoş geldiniz. Size bugün Fer marka şöyle göstereyim. Kombisi olanların sıcak suda sorunu olmayıp peteklerde sorunu olanlar hakkında bilgi vereceğim. Bu kombide peteklere su gelmezse, sıcak su vermezse arızası nedir onun hakkında bilgi vereceğim. YouTube kanallarında aradığınız zaman bunu marka pek fazla görünmüyor. Dolayısıyla bu sorunlar hakkında bilgi de alamazsınız. Ben size buna usta çağırdım özellikle. Normal musluğa su geliyordu fakat petekleri hiç ısıtmıyordu. Şurada gördüğünüz led arıza lambaları yanıp yanıp sönüyordu. Eğer sizin de başınıza öyle bir arıza gelmişse bu tip kombilerde ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Şimdilik şurayı sökeyim. Videoyu daha sonra anlatacağım size nasıl yaptığımı. Ben şimdi kombinin ön kapağını söktüm. Size başımdan geçen bir olayı anlatayım. Daha dün oldu. Kızımın evine teknisyen gelmiş. Kombi teknisyeni, bu teknisyen. Şu pompaya değişecek demişler. 1270 TL artı işçilik 2000 lira istemişler. Dedim ki kızıma sen yaptırma, geliyorum. Olay şu. Yaklaş oğlum. Devir daim pompamız budur. Ferroli Fer marka olanlar için söylüyorum. Bazı benim videomda yorum yapanlar var. Bildiğin işe karış falan diyenler var. O insanlara da ben cevap vermek istemiyorum burada. Benim amacım burada insanların kandırılmamasına, kandırmak isteyenlere karşı konuşuyorum. Haksız kazanç yapanlara konuşuyorum. Bu kombimiz sıcak suyu veriyor. Lavabodan akan sıcak suyu veriyor. Hiç sorun yok. Ama ısıtmaya geçmek için petekleri açtığın zaman şuradaki düğmeyi, şurada gördüğümüz led ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Eğer sizinki de öyleyse, burada şu an hallettim. Yanıp yanıp sönüyorsa, petekler ısınmıyorsa, kombi arızaya geçiyorsa yapacağınız işlem şu arkadaşlar. Bu devir daim pompası peteklerdeki suyu dolaştırıyor. Suyun peteklere gidip sonra tekrar buraya gelerek dönmesini, devir daim yapmasını sağlıyor. Buna 1270 TL isteyen o ustaya söylüyorum. Bak usta nasıl yapıldığını ben sana göstereyim buradan. Bu devir daim pompasının arkasındaki, çek oğlum şurayı, insanlar kandırılmasın. Devir daim pompasının arkasındaki şu vidayı tornavidayla söküyorsunuz. Şöyle hafif de su akabilir.
Dur. Bunun içinde bak ses geliyor. Bu valfe pislik geliyor. Pislik o tornavidayla üzerine, şunu tutar mısın alttan? Tornavidayla onun içine bastırırım birkaç defa. Tık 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 ses gelecek. O ses bura gelen pislik, bunun altına yaylı bir conta var. Suyu itekleyip açan. Oraya pislik geldiği için o hareket edemiyor, suyu açmıyor. Suyu açmadığı için içindeki ateş, hararet yükseliyor ve kombi kendini korumaya alıyor. Dolayısıyla ateşleme yapmıyor, petekler ısınmıyor. Buna usta geliyor, diyor ki pompa değişecek abi, 1270 lira artı 80, 100, 200 servis ücreti 2000 lira. Ya yazık günah değil mi bu insanları kandırmaya? Şuraya gelseniz tamam, işçiliğinize, emeğinize saygım var. Gelirsiniz bakarsınız 100 lira, 120 lira işçilik alırsınız geldiğiniz mesafeye göre. Ama parça değişecek deyip de insanları kandırmanın ne anlamı var? Ben böyle video çekip attığım zaman da yorumlar yapıyorsunuz. Bildiğin işi yap diye. Ben bu işi biliyorum. Ben kontrol otomasyon teknoloji mezunuyum. Gazi Üniversitesi mezunuyum. 25 yıldır da bu elektrik elektronik işlerle uğraşıyorum. Yani mühendisine kadar bilgi verebilirim bu konularda. Ama benim mesleğim bu değil. O ayrı konu. Ama mesleğim bu değil diye bunu anlamıyor anlamına da gelmez. Ben herkesin mesleğine saygım var. Fakat insanları kandırmalarına karşıyım. Şimdi bak kombimi açıyorum. Bak şimdi açtım kombiyi. Ateşlemeye geçti. Çek oğlum. Şu an peteklere sıcak su veriyor. Bu tekrarlıyorum, gel oğlum şurayı iyice göster. Ferroli her marka olanlar, yani şu şöyle kombisi olanlar da ve diğerlerinin de aynı, markalar da aynı. Bunlar sistem olarak hep aynı genelde. Sadece parçaların yerleri değişiktir veya parçaların şekli değişiktir. Sistem çalışma olarak aynıdır. Böyle sorunuz olursa bu motorun pislik takılıyor mu takılmamış mı ona bakın. Şuradaki gördüğümüz filtrelerimizi temizleyin. Çünkü pislik buradan gelen su bu filtreden geçtikten sonra bunlara giriyor. Bu filtre temiz mi ona bakın. Sonra buraya bakın. Eğer onu sonra yapamazsanız servis çağırın. Veya servis geldiği zaman deyin ki usta bir bakın tamir etme yöntemi yok mu? Var mı? Onu sorun. Direkt motor değişip de 2000 lira, 1500 lira para vermeyin. Video, bu bilgi paylaştıkça çoğalır. Ben sizler için çekiyorum bu videoyu. Siz de bu videoları paylaşıp beğenirseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın.